Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Minecraft videosu ile birlikteyiz. Şimdi ilk önce bizim biraz ne bulmamız lazım? Koyun. Koyun alacağız. Sonra yatak yaparız. Lan domuza bak. Çok şirinsin. Çok şirinsin sen. Çok şirinsin. Koca kafa. Neyse onu boş verelim şimdi koca kafayı falan. Koyun yok lan haritada. Koyun gel bili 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 bili. <laughs> Koyun. Evet arkadaşlar biraz koyun arayalım. Koyun arayalım. Koyun arayalım. Koyun. Koyunlar neredeler? Koyunlar nereye gitti? Kaç. Göç mü ettiler buralardan? Göç etmişler buralardan. Kaçmışlar gitmişler. Kurt. Kurtlar. Koyun gördünüz mü? Gördüyseniz öldürdünüz mü? Hav. Ah koyun. Güzel. Seri atış. Öl. Tamam al. Öldü. Seni de avlayacağım. Öl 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 öl. Lan neredesin? Bir ses duydum lan. O neydi? Neyse koyuna geri dönelim. Öl. Öldü. Güzel. Yününü alalım. Ana burada ada falan var. Adacık var burada. Sahil buldum. Sahil keyfi. O ne lan? Oğlum o ne? Kayanın içinden su akıyor denize. <laughs> İnek seni de öldürelim, et lazım. Mö. Mö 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 mö. Mö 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 mö. Koyun avlamak lazım. Kok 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 koyun. Kok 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 koyun. Koyun koyun. Nerede lan bu koyunlar? At at çık. Ha. Hop <laughs> gene düştüm. Çıkıp çıkıp düşüyorum. Çıkıp çıkıp düşüyorum. Şimdi önce bana bir koyun lazım. Koyun ararken bir yandan ağaç falan da keselim. O ne lan? Bir ses duydum. Tak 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 ağaç keselim. Meşe kütüğü. Meşe ağacını severim. En sevdiğim ağaçtır.
Huş ağacı. Huş ağacı nedir ya? İsme bak. Rengi de şey garip. Lan demin de görmüştüm şu su akan kayayı. Aynı yerde mi dönüyorum? Yo, bu başka sahil. Ha, burası su akan kayaya daha yakın sanırsam. Evet. Ay, 2 saattir konuşmuyorum. Yeni fark ettim. Neyse. Önemli değil. Koyun. Hala koyun arıyorum. Lan o ne lan? Ağacı koyun sandım ya. İlk defa ağacı koyun sayan birini duyuyorum. <laughs> Galiba ağacı koyun sayan dedim. <laughs> Neyse. Biraz ağaçların üstünden hoplayıp zıplayalım. Allah. Allah. Hoplayamadık. Oha, bir kalbim gitti. O kadar yüksekten düşmedim ki ben. Koyu renkli ağaç falan var. Eyvah. Koyun bulamıyorum ben. Koyun bulamıyorum. Bu kötü. Kötü kötü, çok kötü. Geceleri zombilerle hiç uğraşmak istemiyorum. Zombidir, skeletondur, hiç uğraşamam onlarla. Evet. Şimdi. Allah, gene bir kalp gitti. O kadar yükseğe çıkmıyorum da aslında, neyse. Evet arkadaşlar. Galiba bu bölüm koyunu falan bulamayacağız. Koyun bulamadığımız bölüme hoş geldiniz. Hakikaten koyun yok ortada ya. Dağlara taşlara çıkıyorum. Bir tane koyun bulamadım. Ana keçi. Keçi tosluyordu değil mi? Ya yün olsa öldürürdüm seni de. Avlardım seni, yerdim seni. Ama yün vermiyorsun keçicik. Dağlara taşlara tırmanıyoruz.
Şurası kömür dolu hep. Oo, kömür zengini olacağız. Birazdan kömür zengini olmaya, birazdan kömür zengini olma programına hoş geldiniz arkadaşlar. Nerede? Crafting table yaptım ben. Nerede lan? Yapmamış mıyım? Yapmamışım herhalde. Açalım. Ha, tahta kazma yapalım 2 tane. Sonra taş alalım. Sonra taş kazma yapıp oradaki kömürlerin hepsini alalım. Bu dağın tepesine yerleşsek mi lan? Aynen. Aynen aynen. Bu dağın tepesine yerleşelim ya. Güzelmiş daha. Ben şuraları, ben kayıt dışı bir buraları bir düzlerim. Taşları burada, taşları kazarım. Ya da kayıtta da kazabilirim. Ha? Taş? Hah, gel. Fırın falan yapmak lazım. Kar gitsin. Kar. Ah, koyun koyun koyun. Koyun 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 koyun. Koyun bulduk arkadaşlar. Koyun bulduk. O ne lan? Ana bu dağın içinden de su akıyor. Niye burada her yerin içinden su akıyor ya? Neyse. Öl. Öl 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 öl. Hadi lan. Oradaymış. Dağın tepesine bir tane yatak. O ne? Ana ana. Oğlum farklı renk. Turuncu renkte bir şeyler oldu. Gördünüz mü onu? Anlamadım. Neyse. Koyuna vurunca turuncu turuncu çıktı. Normalde hiç çıkmamıştı. Sadece şey oluyordu. Canı gidiyor. Kırmızı oluyordu yani. Bildiğin şey oldu. Turuncu oldu. Kıvılcım çıktı üstünden. Koyundan turuncu kıvılcım çıktı resmen. Neyse dur. Yatağımızı yapalım. Tık yapalım. Seni şuraya koyalım şimdilik. Sonra eve koyarız. Nem, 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 nem. Lan. Hayır, sopa yap. Aferin. Evet. 2 tane. Hatta bir tane de yeter de ne olur ne olmaz, 2 tane. Gravel falan var. Lan nereye düştüm ben? Ha, buradaymış. Şeyden, dağdan aşağı düşmeyelim de. <laughs> Bir de şuradan dağdan aşağı düşüp ölüyormuşum. Çok fena olurdu. Ah! Gene aynı yerden düştüm ya. Ha, burası boşlukmuş. Ben görmemişim. Hani çok fazla koydum. Ya, graveller dökülüyor.
Sinek duydum galiba. Vız. Oo, kömür madeni çıktı bura. Ama nereye düştüm? Hii, akşam oluyor. Garip garip yaratıklar doğacak, zombiler doğacak, skeletonlar doğacak. Uyuyalım hemen. Evet, uyuyalım. Uyuyalım. Ha, uyandık. Güzel. Şimdi şu gravelleri kassam mı? Gravel, gravel. Her yer kömür çıktı. Kömür madeni buldum resmen. Kömür, sırf kömürden oluşan bir dağ buldum galiba. Kömür dağı. Daha çok kömür madeni değil, dağı. Resmen kömür dağı ya. Ama kazmam kırılacak ben buradaki bütün kömürleri şey yapana kadar. Tamam, buradan kömür kasarız. Biraz gravel şey yapalım. Çakmak taşı. Gravelsin sen değil mi? O ne lan? Ne oluyor? Oğlum. Gidip geldi. Benim o kadar taşım mı var? Sesim cırtlak çıktı ya. Hah, flint çıkmış. Ay, flint demişim. Çakmak taşı çıkmış. Demirim olsa şey yapardım. Yok, demirim yok. Biraz sopa yapalım. Sopa sopa sopa. Ha, sopa sopa. Senden yapalım. Meşale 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 meşale. Yeter bu kadar meşale ama meşale yaptım ben de. Şimdi ne yapalım arkadaşlar, biraz keşfe çıkalım. Gezinelim, dağın tepesine çıkalım. Bakalım etrafa neler var neler yok. Karlı karlı. Karın ayak sesim çıkıyor kara basınca. Hoppa. Bu ne lan? Bura nasıl spawn olmuş? Uçuyor resmen bu da. Dağın ucu uçuyor. Anlayamadım. Çözemedim ben bunu. Dağın ucu uçuyor. Nerede lan? <laughs> Çok garip. Sen şurada şey var. Gölet var bir tane. Bir tane gölet var. Dağlar var. Şuradan bir su akıyor. Bakalım bakalım. Çok da bir şey yokmuş. Şurada bizim şuraya ev yapacağım. Şurada dağlar falan var işte. Bir tek dağ falan var. Et sıkıntımız olabilir. Et sıkıntımız olabilir. Hayvan avlayalım. Oğlum hayvan avlayalım dedim. Önüme 1000 tane tavuk, domuz falan çıktı. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Sese bak. Diye öldü ya.
Tavuk. Tavuk gel. Seni de öldürelim. Et sıkıntısı çekmeyelim. Aa, tek attı lan. Ana tek yiyor. Kritik mi o? Kritik vurdu galiba. Aa benim ana. Aa yok, kritik vurmuş. Tek atıyor aynen. Aa çok açım, çok açım. Çiğ et yiyeceğim. Çiğ et yedim arkadaşlar. <laughs> Etleri çiğ çiğ yedim, çiğ çiğ. Şu seviyeyi bir temizleyelim dağımızı. Şu seviyeden bir ev büyük ihtimalle şuraya falan gelir. Şurası ev olur. Şurası dur. İşaretleyeyim şöyle, unutmayalım sonradan. Ha. Hı. Şöyle. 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 Şuraları taşla kapatalım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, çok da güzel oldu. Dur, genişliği çok oldu. Çok geniş, çok geniş. Şurası olmadı. Çok geniş oldu. Yine mi çok geniş duracak? Aynen, aynen çok geniş duruyor. Şöyle yapalım. Şöyle kırık taşla. Kırık. Kendi kırdığım taşlarla, kendi ellerimle kırdığım taşlarla kapatalım. Hı, burası da tahta oluversin. Bir şey olmaz. Bir şeycik olmazsa orası da tahta oluversin yani, değil mi? Neyse. Hemen de yine acıktım ya. Çok hoplaşıp zıplıyorum. Hoplayıp zıpladığım için mi acıkıyorum bu kadar çabuk ben? Evet. Yüksek mi oldu? Aynen. Hii, yüksek oldu. Eyvah eyvah. Şuradan sonrası komple kırılacak. Keçi falan var orada. Evet. Ya çok yemek sıkıntımız var. Yemek sıkıntımız var. Yemek sıkıntımız var. Ha? Dur. Şuraya çıkalım. Hoppala.
Evet. Evet arkadaşlar, evin temelini de atmış olduk. İlk bölümümüz ve evin temelini attık. Bir sonraki bölümde evi devam ettiririz. Madeni falan da almayı düşünmüyorum. Bakarız. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.